OPAX Güvenlik Sistemleri tarafından hazırlanan eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda OPAX 2444 alarm panelinin belirtilen saatlerde otomatik olarak kurma ve açılmasının yapılandırılmasını anlatacağız. Keypad üzerinde set tuşuna bir defa basılır.
Lütfen şifreyi giriniz.
6 adet 0 olan mühendislik kodu tuşlanır ve OK'ye basılır. 36 OK tuşlanır. Alarm panelimizin akşam saat 18.30'da kurulsun, sabah saat 8.30'da açılsın istiyorsak keypad üzerinde 18.30, 08.30 ve zon numaralarını yazıp OK'ye basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, OK yapıldığında akşam 8.30'da 18.30'da kurulsun, sabah 8.30'da bütün bölgeler pasif olsun şeklinde ayarlanabilir. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.